İstanbul muhafızları, korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Aa, başım durup dururken neden ağrıyor acaba? Ay, inşallah gürültülü bir oyun oynamayız.
<laughs> Oynayacağımız oyunun adı Ses Dalgası.
Nasıl oynanıyor peki?
Hı? Şimdi tamam. Ali de geldiğine göre anlatmaya başlayabilirim. Ha? Bir şeyin mi var Ali? Biraz mutsuz görünüyorsun.
Sadece biraz başım ağrıyor.
Ha?
Belki de bu oyunu bugün oynamamalıyız.
Neden? Önce bir anlatın. Belki de sorun olmaz.
Oyun bağırarak oynanıyor Ali.
<laughs> O zaman siz oyuna başlayın. Ben hemen geliyorum.
Hı hı.
Artık oyunu anlatacak mısın Zeynep?
Oyun çok basit. Sadece bağıracağız. Çıkan sesler etrafına ses dalgası yayar. Bu dalgalar şiddetli olursa cisimleri hareket ettirebilir. Biz de bundan yararlanıp bu kuşu dokunmadan yerinden oynatmaya çalışacağız. En çok hareket ettiren veya düşüren oyunu kazanır.
<laughs> Eğlenceli gibi görünüyor.
Düşündüğümden daha zormuş.
Ben devireceğim.
Baba biliyor musun? Bugün okulda matematikten pek iyi aldım. Öğretmen aferin Elvin dedi bana. Sonra öğretmen bizi oyun oynamamız için serbest bıraktı. Ben de oyuncak bebeğimle oynadım.
<laughs> Şimdi iyi oldu. Sesleri olduğundan daha az duyduğuma göre oyuna dönebilirim.
Ha?
Sorunu hallettin mi Ali?
Nerede kaldın Ali? Sıra sende. Kuşu hiçbirimiz deviremedik ama en çok ben oynattım. Eğer kuşu benim kadar oynatamazsan oyunu ben kazanırım.
Kulağımdaki tıpa sayesinde kendi sesimi daha az duyacağım ve daha çok bağırabileceğim. Başım da ağrımayacak. Bu oyun senin Ali. <laughs>
Ha? Ali'nin içinde gizli bir operacı varmış da haberimiz yokmuş.
Ne?
Hoş geldiniz çocuklar. Bir sorunla karşı karşıyayız.
Bugünkü görevimiz ne Koca Çınar?
Bugünkü göreviniz fil damı sarnıcını kurtarmak çocuklar.
En iyisi fil damı sarnıcını yüksek ısıyla eriteyim. Yok yok, olmaz. Bu çocuk oyuncağı. Fil damını file çevireyim. Daha neler? File çevirmek de nedir Gürgen? Kafanı topla.
Patron, kendi kendine mi konuşuyorsun?
Ne yapayım Azmi? Sen ortalıkta olmayınca ben de kendimle konuşayım dedim. Sana ne oldu Azmi?
Bilmiyorum patron. Baksana, karnımdan çıkan sesler karnımı yok edecek patron.
Saçmalama Azmi. Ses niye karnını yok et? Sen. <laughs> Azmi, sen bir dahisin Azmi.
Öyle miyim? Ne oldu ki patron?
Bu kadar zamanda benden illaki bir şeyler öğrenecektin. Artık fil damı sarnıcına ne yapacağımı biliyorum.
Sağ ol patron. Sayende karın ağrım geçti.
Şşt, dikkatimi dağıtma Azmi.
Ne yapıyorsun ki patron? Hı?
Fil damı sarnıcını yok edeceğiz Azmi.
Hı?
Sabahtan beri nasıl ve neyle yapacağımı düşünüyordum. Senin sayende buldum. Aferin Azmi. Aferin yiğidim.
Bakayım patron, nasıl yok edeceksin?
Azmi! Ne yaptın sen Azmi? Çabuk bir dakika boyu iki duvar arasında 50 kere koş. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Peki neden fil damı sarnıcına saldırıyorsun patron?
Çünkü...
Fildamı Sarnıcı'nın Bizans'ın 5 ve 6. yüzyıllarında inşa edildiği tahmin edilmektedir. Bizans'ın 4 büyük açık sarnıcından sadece bir tanesidir. Uzun süre bir aileye aitmiş. Onlar kullanıyormuş. 1996'dan itibaren de konser ve etkinlikler için kullanılmaya başlandı.
Ay.
Gürgen, galiba anlattıklarımı ninni olarak dinliyorsun.
Madem benim anlatmamdan sıkıldın, o zaman kalk da Fildamı sarnıcını sen anlat.
Yok öğretmenim, hiç öyle şey olur mu?
Kalk dedim.
Fildamı sarnıcı Eminönü'nde bulunan bir yeraltı sarnıcıdır. Bugün hala su ihtiyacının bir kısmı oradan karşılanmaktadır.
Yeraltı sarnıcı öyle mi? Başka?
Bu kadarı yeterli değil mi öğretmenim? <laughs>
Beni şaşırtmadın Gürgen. Verdiğim bilgilerin hepsi yanlış. İstersen uyumaya devam edebilirsin. Bu dersten geçebileceğine dair umudum çok az artık. Evet çocuklar. Fildamı sarnıcında konser vermek 2003 yılında yüksek sesin duvarlara zarar verme ihtimaline karşı yasaklandı.
İşte böyle Azmi. Anlayacağın bir kere daha sınıfın ortasında küçük düştüm. Öğretmenin gözünden de düştüm zaten.
Canın yandı mı patron?
Niye canım yansın Azmi?
Düşmüşsün ya.
Ne?
Sarnıç'ta 2003 yılına kadar konserler veriliyormuş. Sonrasında yüksek sesin sarnıç duvarlarını yıkabileceği düşünülerek yasaklanmış.
Ali'nin bugün ses dalgası oyununda kuşu yıkması gibi.
<laughs> Sizce de ismi çok komik değil mi?
İsmiyle ilgili bir varsayım var. Rivayete göre Bizans'ın son dönemlerinde ordu ve saraya ait filler burada barındırılıyormuş. O yüzden böyle bir isim konmuş.
Eğer Gürgen'i biraz tanıdıysam ne yapacağını da biliyorum.
Ne yapacak sence?
Onu yolda anlatırım. Eğer yanılmıyorsam işimiz kolay olacak demektir. <laughs>
Girebilir miyim patron? İnsan bir espri yaptı diye hemen dışarı atılmaz ki.
Çok konuşma da hoparlörleri al. Gidiyoruz. <laughs> Biraz hızlı olsan Azmi.
Hızlı ol demesi kolay patron. Ben de tekerlekli bir şey taşısam ben de hızlı olurdum.
Senin dilin de çok uzadı ha.
Bu hoparlörler neden çok ağır patron?
Çünkü onlar çok özeller Azmi. Hem uyutma hem de yıkma özelliklerine sahipler.
Gittikçe kendini geliştiriyorsun patron.
Ne sandın Azmi? Tamam, buraya yerleşebiliriz.
Hı?
Bu sefer öyle bir plan yaptım ki Azmi, keyfimi kimse bozamaz. Şimdi şarkı söyleyeceğim.
Nasıl bir plan yaptın patron?
Birazdan göreceksin Azmi. <laughs> Kimse bozamaz keyfimi benim. Şarkı söyleme zamanı, haydi ses verin. Hey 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 Azmi, hey Azmi, hey hey. Bu sefer sana da kocaman bir aferin. Bağırın şimdi bağırabildiğiniz kadar. Burası yıkılacak bugün o kadar. Gürgen'in mükemmel parlak fikirleri. Haydi durmayın siz de alkışlayın beni. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Gürgen şarkı mı söylüyordu?
Evet Ali. Hadi içeri girelim. Gürgen, burada ne işin var?
Şarkı söylemeye geldim. O da mı yasak?
Onun için gelmediğini gayet iyi biliyoruz.
Tabii ya, ne zannettiniz? Şarkı söylemeye gelmedim ya. Tarih dersinden geçemeyince kendimi sanata ve müziğe adadım. Bakın bu da yeni şarkım.
Ay. Ha?
İşte bu kadar. Planın ilk parçası buydu Azmi. Uyutan müzik.
İkinci parçası ne patron?
İkinci parçası da özel icadımla çok yüksek sesli müzik açıp bu gördüğün duvarları yıkmak.
Mehmet, Elif, Zeynep, hadi uyanın. Siz olmadan bu işi yapamam. Anlaşıldı, iş başa düştü.
Çalıştırdıktan sonra sarnıcın giriş kısmına gideceğiz Azmi. Hoparlörden ne kadar uzak durursak o kadar iyi. Sarılmak istemeyiz. <laughs>
Ben senin şarkından sonra sağır olmadıysam daha da olmam patron.
Azmi! Beni yavaşlatıyorsun Azmi!
Özür dilerim patron.
Ne
Ne oluyor Azmi? Müzik neden durdu?
Bilmiyorum ki patron.
O zaman kontrol etsene.
Nerede kaldı bu Azmi? Bir işi de çabuk yapsa şaşırırım zaten. Of Azmi, of! Azmi! Nereye kayboldun yine Azmi?
İşte bu kadar. Mehmet! Elif! Zeynep! Uyansanıza hadi! Hey!
Hı? Ha? Ha? Ali, ne oldu burada böyle?
Sonra anlatırım. Şimdi Gürgen ve Azmi uyanmadan bu işi halletmemiz lazım.
Aklımda bir plan var. Şimdi görür onlar.
Ha.
Siz hangi arada oraya geçtiniz? Çıkarın bizi buradan. Esas sizin burada olmanız gerekiyordu.
Diğer arkadaşınız nerede?
Ali, biraz müzik mi dinlesek?
Hepinizi mahvedeceğim! Hepinizi!
Çok iyi bir iş çıkardın Ali. Sen olmasan bu güzel sarnıcı kim bilir neler yapacaktı.
Bunu hemen Çınar'a anlatmalıyız.
Hem sesin kötü hem de niyetin hiç değişmedi, aynı vaziyetin. Bizden sorulur, biliriz huyunu. Hep kazıyorsun kendi kuyunu. Uyu, uyu, mışıl mışıl uyu Gürgen. Uyu, düşünmedin sonunu. Uyu, uyu, mışıl mışıl uyu Gürgen. Uyu, düşünmedin sonunu.